Selamun aleyküm arkadaşlar. Seçim yaklaşıyor. Ortalık iyice karışıyor arkadaşlar. Kahrolsun şeriat diyen C H P'liler ile biz şeriatçıyız diyen Saadet Partililer ittifak yapıyor. Ondan sonra biz milliyetçiyiz, biz ülkücüyüz diyen, vatanseveriz diyen İyi Partililer Kürdistan'ı koruyacağız, Apo'nun heykelini dikeceğiz diyen H D P'lilerle ittifak yapıyor. At izi it izine karıştı. Allah sonumuzu hayretsin. En sonda Mansur Yavaş ne açıklaması yaptı? Video, videosu var, konuşması var. Ne diyor orada? H D P güzellemesi yapıyor, H D P'yi savunuyor. Selahattin Demirtaş'ı aklamaya, paklamaya çalışıyor. Önce ne diyor onu bir izleyelim.
Belki H D P'de mecliste olup derdini anlatmak istiyor. Meşrudur eğer bu şekilde düşünüyorsa. Meşrudur. E, o zaman belki de ben e, Demirtaş'ın bir açıklamasını da gördüm mesela. Diyor ki P K K silah bırakmalıdır. Belki H D P bu şekilde meclise girip meclisin güçlü olmasını isteyip yarın da diyecek ki P K K yeter artık silah bırakın. Ne konuşulacaksa mecliste konuşulsun diyecek. Bunda kötü bir şey yok ki.
Evet arkadaşlar, izlediniz değil mi? Bu adama sorsan şimdi bu adam ben milliyetçiyim, vatanseverim diyecek. H D P'yi nasıl savunuyor, H D P'yi nasıl müdafaa ediyor? Gördünüz değil mi videosunda? Ne diyor? Belki diyor mecliste olmak istiyorlar diyor. E peki yıllardır bu H D P mecliste değil mi arkadaşlar? Onlarca milletvekiliyle mecliste değil mi bunlar? Mecliste ne yapıyorlar? Dertleri belli değil mi onların? Derdini anlatmak istiyor diyor. H D P'nin derdini her yerde söylüyor zaten. Kürdistan kuracağız diyor. Kendi devletimizi kuracağız diyor. Türkiye'yi böleceğiz diyor. Sen daha neyin müdafasını yapıyorsun? Neyin açıklamasını yapıyorsun? Sen H D P'yi tanımıyor musun? Ey Mansur Yavaş. Yavaş yavaş, biraz yavaş git. Biz keriz değiliz. Biz H D P'yi de tanıyoruz. Selahattin Demirtaş'ı da tanıyoruz. Ama sen tanımıyorsan ey Mansur Yavaş. Lütfen Mansur Yavaş'ı da etiketleyin arkadaşlar. Ben ona H D P'yi şimdi tanıtayım. Mansur Yavaş'ın arkasından giden, ona destek veren hemşerilerime de sesleniyorum. Eğer siz de H D P'yi tanımıyorsanız mutlaka bu videoyu izleyin.
Buna alışsanız iyi olur. Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Biz sırtımızı Y P G'ye, Y P J'ye ve P Y D'ye yaslıyoruz. Bakın sırtımızı kime yasladığımızı söyledim.
P K K'nın öyle bir gücü var ki P K K sizi tükürüğüyle boğar, tükürüğüyle.
Şunu da ifade etmek isterim. P K K bir terör örgütü değildir.
Arkadaşlar videoyu izlediniz değil mi? H D P'nin kim olduğunu gördünüz değil mi? Tanımayanlar için diyoruz. Biz biliyoruz onların derdinin ne olduğunu. Biz yıllardır tanıyoruz onları. kırk bini aşkın Müslüman kardeşimizi, polisimizi, askerimizi şehit eden, ülkeyi bölmeye çalışan, İstiklal Marşımıza kini olan, bayrağımıza kini olan bir topluluk bunlar. Adamlar açık açık P K K terör örgütü değildir diyor. Adam diyor ki Selahattin Demirtaş, Apo'nun heykelini dikeceğiz, bekleyin daha diyor.
P K K sizi tükürüyle boğar diyor. Adamlar böyle konuşuyor. Bangır bangır mitingler yapıyor. Millet İttifakı iktidara gelirse diyor, Apo'yu diyor, Selahattin Demirtaş'ı serbest bırakacağız diyor H D P'liler.
Herkese özgürlük, Öcalan dahil olmak üzere herkese özgürlük.
Mansur Yavaş da çıkmış orada H D P güzellemesi yapıyor, savunması yapıyor. Yazıklar olsun senin vatanseverliğine, yazıklar olsun senin milliyetçiliğine. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Biz arkadaşlar kafa tasçı değiliz. Biz Türkçü değiliz, Kürtçü değiliz, Arapçı değiliz. Biz elhamdülillah Müslümanız. Biz milliyetçilik yapmıyoruz, ırkçılık, kafatasçılık yapmıyoruz. Biz bu ülkede bu bayrağın altında Kürt, Türk, Arap hepimiz birlikte yaşıyoruz. Bizim derdimiz Allah'ın dinini yaşamak ve yaşatmak ve içeride polis askerimizin, bütün vatandaşımızın canını müdafaa ederek bu ülkede huzur ile yaşamak. Ama bunların derdi Kürdistan kurmak. Bunların derdi ne demek? Ülkeyi bölmek, ondan sonra polis askerimizi şehit etmek. Biz H D P'den uzağız. Biz onlarla ittifak yapan C H P ile de İYİ Parti ile de uzağız. Buradan milliyetçiyim, vatanseverim, polis asker severim diyen kardeşlerime sesleniyorum. Bunlar koltuk derdine düştü. Bunlar oy derdine düştü. Ama biz ne yapalım arkadaşlar? Bunların aklına uymayalım. Vatanımızı, milletimizi bu teröristlere, vatan hainlerine bırakmayalım diyorum. Selahattin Demirtaş neymiş? Silah bırakın diyecekmiş. Silah bırakın dediğini duymadım ama Selahattin Demirtaş'a da, H D P'ye de, P K K'ya da bu devlet, bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti çözüm süreci denen o aşamada bunlara silah bırakın, aşağı inin, kardeş kanı akmasın demedim arkadaşlar. Çözüm sürecini bilmiyor muyuz? Gene ne yaptılar? Duramadılar. Polisimizi, askerimizi şehit ettiler. Ne gene savaşa başladılar. Sen neyi anlatıyorsun ey Mansur Yavaş? Onun için diyoruz ki arkadaşlar bunlar oy derdine düştü, koltuk derdine düştü. Ben buradan vatansever kardeşlerime sesleniyorum. Bunların aklına uymayın arkadaşlar. Allah bunlara feraset versin, akıl fikir versin. Seçmen kardeşime de Rabbim en hayırlı isabetli vatanı, milleti, devleti müdafaa edecek, dinimize, vatanımıza zarar vermeyecek kişileri Rabbim başımıza getirmeyi nasip etsin.